Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine birbirinden lezzetli 3 farklı tarifle karşınızdayız. Bakalım neler pişiriyoruz. Bugünkü menümüze Kayseri'ye özgü bir yemek olan fırın ağzı ile başlayacağız. Fırın ağzı denmesinin sebebi aslında şu, tepsiye dizdikten sonra biraz sonra hazırlayacağım yemeği fırının daha ağız kısmına doğru, yani daha ön kısmında pişirilen bir yemek olmasından türemiş bir isim. Çok fazla arkaya attığınız zaman kuruyabiliyor. Zaten etin iki şeklinde de iki farklı işlem yapacağız. Yani bir ön işlemi olacak. Önce tencerede, tavada piştikten sonra son aşamasında fırında sonlanan yemekler bence en güzel yemekler oluyor zaten. Fırın ağzında pişmesinin sebebi de fırınların, özellikle odun fırınlarının çok arka kısımları daha yüksek ateşte olduğu için hemen ağız kısmında biraz üstü çıtırdasın çıkartılan bir yemek oluşundan kaynaklanıyor. Şimdi burada ben kuzu eti kullanıyorum. Kuzu sevmiyorsanız danayla da yapabilirsiniz. Kuşbaşını önce bol domates, ama oldukça bol domates çünkü sulu sulu bir yemek olacak ve sivri biberle birlikte pişireceğim. Daha sonra sotelediğim bu etlerin üzerine mühürlenmiş pirzolaları koyacağım. Pirzola sadece mühürlendiği için pişme işlemini fırında tamamlamış olacak. Dolayısıyla biz ilk olarak şöyle içine kullanacağımız kuzu etlerini sotelemeye başlayabiliriz. Biraz tereyağı, biraz sıvı yağ birlikte kullanacağım. Bu yemekte soğan yok. Dilerseniz soğan kullanabilirsiniz ama bolca sarımsak kullanmak gerçekten çok yakışıyor. Bütün lezzetini veren o domates sosunun içine attığınız bol sarımsak. Orijinal tariflerinde neredeyse 2 baş kadar sarımsak kullanılıyor. Ben sarımsakları ayıkladım. Bütün bütün bırakacağız. O yüzden çok fazla sarımsak olması yemeği çok ağırlaştırmıyor. Çünkü bütün koyduğunuz zaman ve fırında da suyuyla beraber piştiği zaman ilik gibi yumuşacık olacak o sarımsaklar. Çok da güzel lezzet katacaklar bu yemeğe. Şimdi bu yağın içine kuzu kuşbaşı Küp küp doğrattığım kuzulara ilave ettim. Her zaman yüksek ateşte, ocağın altını kısmıyoruz. Özellikle sotelerken, kavururken etleri, bu bir mühürleme işlemidir aslında. Ne kadar hızlı ve yüksek ateşte pişirirseniz etinizin dışı o kadar hızlı kabuk tutuyor. Dolayısıyla da içindeki su tamamen hapsolmuş oluyor. Bu da etinizin yumuşacık kalmasını sağlıyor. O yüzden mühürleme ve kavurma işlemleri yaparken her yemekte önce kıymayı, eti, tavuğu neyi kavuruyorsanız mutlaka yüksek ateşte tencerenizin altını kısmadan kavurun. Şimdi et biraz suyunu çektikten ve mühürlendikten sonra sivri biberleri atacağım. O yüzden biberleri doğurmak istiyorum. İri iri de bırakabilirsiniz. Parça parça şöyle parmak şeklinde tavada etle beraber gelsin de diyebilirsiniz. Ben bugün biraz küçük kullanacağım. Eğer hem pirzola hem kuzu eti ağır gelecek diye düşünüyorsanız bahsettiğim gibi dana etini de bu şekilde dana kuşbaşıyı da kavurabilirsiniz. Sadece dana olduğu zaman biraz daha pişmesi uzun sürüyor. O yüzden domates soslarıyla beraber bu dana etini iyice yumuşayana kadar pişirtirin. Tamamen içi yumuşamış olsun. Daha sonra fırına gönderin. Ben kuzu olduğu için burada çok fazla domatesle beraber pişirmeyeceğim. Hatta domates sosunu ayrı yapıp üzerine dökeceğim. Diğer yandan döküm tavanın altını artık yakalım. İyice ısınsın. Döküm tavada mühürlemenin en önemli püf noktalarından biri de tavanızın iyice ısınmış olması. O yüzden tava iyice ısınsın diye hemen altını yaktım. Etin rengi dönmeye başladı. Ben artık sarımsakları ilave edeceğim. Sarımsakların yanmaması ama biraz şöyle onların da sotelenerek iyice kokusunu ve lezzetinin çıkmasını istiyorum. O yüzden soğan koymadığım için bu aşamada sarımsaklarını ilave ettim. Bolca sarımsak koymanız aynı zamanda o kuzu etindeki hoşlanmadığınız kokuyu da tamamen almış oluyor. Etin şu an tuzunu ve karabiberini koyacağım. Etin tuzu başta konmaz ve sertleşir inanışı kesinlikle yanlış bir inanış. Tam tersi et şu an suyunu çekerken tuzunu da beraberinde içine çekmiş ve daha da lezzetlenmiş oluyor. O yüzden mutlaka bu aşamada ya da marine ediyorsanız marine aşamasında mutlaka tuzunu ve karabiberini koyun.
Kuzu etleri iyice sotelendi. Şimdi bu aşamada sivri biberini koyup üzerine domateslerini ilave edebilirsiniz ama etin hala suyu ve lezzeti varken sivri biberleri koyduğum zaman o sivri biberlerin dış kabukları atmaya başlıyor. Domatesleri piştikçe iyice dağılıyorlar. Bunun olmasını istemiyorum. Tabii ki birlikte pişseler çok daha lezzetli oluyor ama daha sonra da birleştirebiliriz domates sos piştiği zaman. Ben şimdi bu pişen eti hemen fırın kabımın içerisine alıyorum. Şöyle. Hatta şu şekilde tamamen devirelim. Suyuyla beraber hepsi tavanın içine geçsin. Şimdi yine aynı tavada sivri biberleri soteleyeceğim. Yine küçük bir parça tereyağı atabiliriz içine. Sivri biberler sotelenirken bolca domates doğrayacağım. Domateslerinizin büyüklüğüne ve ne kadar sulu oluşuna göre adeti tabii ki değişebilir. Ama göz kararı şöyle sulu sulu bir sos hazırlayana kadar yaklaşık küçük ve yaz domatesi ise 10 domatesle oluyor. Ama çok büyük Çanakkale domatesleriniz varsa 4-5 tane domatesle de istediğimiz sosu hazırlayabilirsiniz. Rendelenebilir ama ben küp küp bir şekilde şöyle kabukları ince olduğu için doğrayarak pişirmeyi daha çok seviyorum. Küçük küçük yemeklik şekilde doğrayacağım domatesi. Tamam, biberleri kavurmaya devam edelim. Ben artık kavrulan biberleri de etin üzerine bırakıyorum. Şimdi sırasıyla domatesleri, sonra da domatesin içine bir kaşık kadar salça koyup iyice suyunu saldıktan sonra birlikte pişmelerini ve güzel bir sos olmalarını sağlayacağım.
Döküm tava iyice ısındı. Döküm tavanın ne kadar ısındığını ve hazır olduğunu bu şekilde avuç içinizle kontrol ederek anlayabilirsiniz. Altı açık, yine yüksek harlı ateşte. Hemen pirzolaları yerleştiriyorum. Onları hızlıca mühürleyeceğim. Eğer erken kaldırmaya çalışırsanız et tavaya yapıştığı için ve henüz mühürlenmediği için parçalanır. O yüzden bu konuda da acele etmemeniz gerekiyor. İyice mühürlendiği zaman zaten tavanız eti bırakacaktır. Sanıyorum bu kadar domates bizim etimiz için yeterli olacak. Hemen bir maşa alalım. Daha çok erken görüyorsunuz zaten tava eti bırakmıyor. Hepsi yapışmış durumda. İyice mühürlenene kadar bekliyorum. İz çıkanlar zaten kolaylıkla kalkıyor. Onları hemen çevirebiliriz şöyle. Eti sadece biraz tuzlamıştım. Başka hiçbir şey yok. Pirzola olduğu için zeytinyağı bile koymadım. Normalde bonfile mühürlerken ya da marine ederken o tuzla beklerken zeytinyağı gezdiririm. Hem eti yumuşatır hem de tuzunu ve baharatını tamamen içine çeker. Ama pirzola zaten oldukça yağlı olduğu için sosa ve kavurduğumuz ete de tereyağı koyduğumuz için ben hiç yağ eklemedim. Sadece mühürlemiş oluyorum. Domates de suyunu salmaya başladı. Artık domatesin tuzunu da ilave edebiliriz. Etlerde tuz var. Bunu hesap ederek domatesin de sosa lezzet katması için biraz tuzlu olması gerekiyor. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar tuzla domatese ilave ettim. Domatesiniz çok renkliyse hiç salça koymanıza gerek yok. Ama istediğiniz gibi renk vermiyorsa böyle bir yemek kaşığı kadar domates salçası ilave edebilirsiniz.
İki tarafı da mühürlendi etlerin, artık tavanın altını kapatıyorum. Domates sos suyunu çektiği anda onu da üzerine döküp pirzolalarla beraber fırına göndereceğim. Artık yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Ben çok az şöyle domates salçasıyla biraz daha tatlandırayım istiyorum. Biraz da salçayla beraber pişsin ki o salçadaki çiğ koku kalmasın sosun içinde. Bir 5 dakikada böyle kaynatacağım. Sos artık istediğim kıvamda. Altını kapatıyorum. Etimiz, sivri biberimiz, sarımsağımız hepsi sotelenmişti. Şimdi bu güzel domates sosunu etin hemen üzerine döküyorum. Şöyle mühürlediğimiz etleri de yanıma alıyorum. Hepsi birbirine güzelce karışmış olsun. Şimdi bu tepsinin üzerine, bu fırın kabı da olabilir, fırın tepsisi de olabilir. Şöyle pirzolalarla kapatıyorum. Üzerini kapatmayacağım. Zaten pirzolalar biliyorsunuz sadece mühürlendi. İçleri hala çiğ. Onlar böyle çıtır çıtır kızarana kadar alttaki bütün et pişmişti. Domates sosuyla pirzolalar kızarırken altta da kuzu etleri pişmiş olacak. 200 derece önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Domates sosu kendini çeksin, pirzolalar da çıtır çıtır kızarsın, çıkartıyorum. Fırın ağzı pişerken yanına güzel bir bulgur pilavı yapalım istedim. Bu tarz et yemeklerinin yanına olmazsa olmazı bence pilavlar. Bu bulgur pilavı çok lezzetli bir pilav. Sade yağla yapıyoruz. Sade yağ bulabilirsiniz. Siz de mutlaka sade yağla deneyin ama dilediğiniz gibi normal tereyağıyla da yapabilirsiniz. Bu salma usulü pişen bir pilav. Salma usulü pilavları nasıl yapıyorduk? Kaynayan suyun içine bulguru ya da pirinci neyle yapıyorsanız ilave edip tıpkı makarna haşlar gibi onu haşlıyor ama kararında su koyduğumuz için bütün suyunu çektiriyorduk. Daha sonra üzerine katacağımız tereyağı, sade yağ, yağda kavrulmuş herhangi bir aromasını da üzerine ilave ediyorduk. Şimdi bugün tam bu işlemi yapacağım.
Ben et suyu kullanıyorum. Şu an hazır etli güzel bir yemek yapıyorken yanına da şöyle et suyuyla lezzetlendirilmiş bir bulgur pilavı yapmak istedim. 2 su bardağı bulgur varsa 3 su bardağı et suyu kullanmam gerekiyor. Bulgur pilavı yaparken bulgur ölçünüzün bir fazlası su koyarak istediğiniz dengede sarma usulü pilav yapabilirsiniz. Eğer pirinç pilavı ise birebir, yani 2 bardak pirinç için 2 bardak su kullanıyorum. Bu benim artık belki de el alışkanlığım. Herkesin bir ölçüsü vardır. Siz kendi eliniz hangi ölçüye alıştıysa o şekilde normal bulgur pilavı yapar gibi ters işlem yapacaksınız. Önce suyunu koyup kaynayan suya bulgurunuzu atacaksınız. Şimdi hemen suyu koyuyorum. Ben şimdi 3 su bardağı kadar et suyunu koydum. Kaynamaya başladan bulgurunu koyacağım. Şöyle kapatalım. Başka bir tavada havuç ve badem kavuracağım ve pişen pilavın üzerine atacağım. O yüzden şöyle havuçları soyup rendelemek istiyorum. Rendeleyebilirsiniz. Kibrit kibrit şekilde doğrayabilirsiniz. Rendelemek çok daha kolay şu an. Biz de hemen rendeleyerek hazırlayalım. Rendenin iri tarafıyla havuçları rendeliyorum. Şimdi rendelediğim havuçlarla bademleri kavuracağım. Bademleri önce yağsız bir tavada kavurmak istiyorum. Suyumuz kaynamaya başladı. Artık bulguru atalım. Et suyunda tuz var ama biraz da bulgur tuz çektiği için tuz ilave ediyorum. Yine bolca karabiber çekeceğim. Şöyle bir taşım daha fokurdasın. Hemen bulgurunu ilave edelim. Havuçları biraz sade yağda soteleyeceğim. Sade yağda hem sade yağ kızartmış oluyorum hem de havuçların iyice pişmesini, hafif böyle karamelize tat almasını sağlıyorum. O bütün sapsarı rengi de sade yağa karışmış oluyor ve bu güzel aromalı yağı pilavın içine ilave edeceğim. Ama üzerine kavurduğum bademleri en son üstünde kullanacağım için ayrıca bir kapta bekleteceğim onları. Hemen bulguru koydum. Hiç yağı yok. Sadece tuz ve karabiber var. Suyun içinde bulgur pişecek.
Bademler kavruldu. Kavrulunca zaten yağını da bırakıyorlar ve mis gibi badem kokuyor. Bu çıtırtı ve lezzet çok hoşuma gidiyor. Ben şimdi hemen bunu ayırıyorum. İçinde biraz badem kalabilir, hiç sorun değil. Hemen sade yağı ilave edeceğim. Ve bu sade yağın içine rendelediğim havuçları bırakıyorum. Pilavın altını da kıstım. Havuç pişene kadar zaten pilavda suyunu çekmiş olacak. Demlenirken sade yağ ve havuçla beraber demlendiğinde bütün lezzeti pilava geçmiş oluyor. Yağın hemen rengi değişti görüyorsunuz. Sapsarı oldu havuçla beraber. Havucu artık kapatıyorum. Çok fazla çıtır çıtır olmaması gerekiyor çünkü. Bulgur suyunu çekmiş. Ben şimdi bu bol sade yağlı havucu hemen pilavın üzerine bıraktım. Şöyle bir karıştırıyorum. Yine altı kısık. Birlikte iyice demlensin, bütün suyunu çeksin, altını kapatacağız. Şimdi bir de bol sade yağlı bulgur pilavı yaptık. Kuzu etlerinden oluşan bir yemeğimiz var. Tatlının da biraz hafif olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi hazır taze incir varken kuru inciri fırında daha önce pişirmiştik. Ama taze incirle de şekersiz, inanılmaz lezzetli ve hafif bir tatlı yapabilirsiniz. Ben incirleri tıpkı kuru inciri pişirdiğimiz gibi taze incirleri de tereyağında birazcık soteliyorum. Bu tereyağında biraz çevirmiş olmam onların bütün şekerini bırakmasını sağlıyor. Dolayısıyla içine hiç şeker katmadan sanki balla beraber karamelize etmişim gibi lezzetleniyorlar. Şimdi birkaç tane inciri hemen sizler için göstereceğim. Tavaya bir parça tereyağı atıyorum. Sadece incirlerin pişebilmesi için. İncirleri kabuklarıyla beraber şöyle dörde böleceğim. Bu haliyle hiç sotelemeden bile yiyebilirsiniz ama böyle biraz daha ılık ılık fırından yeni çıkmış tatlı hissinde oluyor. Soğuk yemek istiyorsanız ben kahvaltılarda üzerine lor ya da kaymak koyarak bu şekilde de tüketiyorum.
Şimdi tereyağının içine bir tane çubuk tarçın atacağım. Bu tarçının bütün lezzeti sosa geçmiş olacak. Ve kızmış yağ incirleri bırakıyorum. Bu ballı kısımlarını özellikle tavaya şöyle denk getirirseniz bütün şekerini bırakıyorlar. Toz tarçını da serpebilirsiniz ama çubuk tarçın içinde tarçın yokmuş ama tarçın lezzeti varmış gibi oluyor. O yüzden böyle pütür pütür tarçın taneleri gelmesin, sadece kokusu geçsin. Pilavın altını artık kapatıyorum. Kendi halinde demlensin. Ve çok dağılmasın incirler. Hemen diğer yüzlerini çevirelim. Tarçını toz halinde kullanacaksınız, yani çubuk tarçınınız yoksa pişirme işleminden sonra serpin. Bu aşamada benim gibi tereyağının içine önce tarçın koyarsanız çünkü yanmaya başlıyor ve acı bir tadı çıkıyor. Yanık tarçın kullanmak istemediğiniz için de ben özellikle çubuk tarçın tercih ediyorum. İnanılmaz güzel bir koku var şu an. Keşke bu kokuyu size hissettirebiliyor olsam. Mutlaka deneyin. Çok pratik bir tarif. Hemen cevizleri de üzerine atıyorum. Şöyle cevizler de birazcık pişsin beraber, karamelize olsun, kavrulsunlar. Böyle elimle iri iri parçalar halinde. Kavrulmuş ceviz de kullanabilirsiniz. Üzerine de ben tekrar ceviz serpeceğim. Ama pişerken de biraz içinde olmalı. Hiç şeker katmadım gördüğünüz gibi. Zaten tereyağına bütün lezzetini bıraktılar. Artık altını kapatıyorum. İncirler daha fazla dağılmasın. Hemen sunum tabağına alacağım. Ve incirler soğuduktan sonra üzerine parça parça kaymakla servis edeceğim. Eğer ceviziniz yoksa kavrulmuş susam da çok yakışıyor bu tatlıya. Susamla da yapabilirsiniz.
Şimdi incirler soğusun. Onları kaymakla buluşturup artık fırından fırın ağzını çıkartalım. Fırın ağzı fırından çıktı. İnanılmaz lezzetli gözüküyor. Çıtır çıtır o üzerindeki pirzollar tam istediğim gibi kızardılar. İncir birazcık daha soğusa çok daha güzel olacak. Kaymağı mutlaka siz soğuduktan sonra servis edin. Çünkü hemen eriyip süt haline dönebiliyor. Şöyle ben bir iki parça size göstermek için hemen koyuyorum. Mutlaka bol kaymakla servis edin. Kaymak ne kadar ağırlaştırıyor gibi gözükse de bazı tatlıları gerçekten hafifleştiriyor. Böyle süt lezzetinin gelmesi bazı tatlılara çok yakışıyor. Özellikle bol şekerli tatlılara ki bunda hiç şeker yok. İsterseniz üzerine birazcık daha tarçın serperek servis edebilirsiniz. Bugün de yine birbirinden farklı, çok da kolay, hepinizin evlerinde yapabileceği tariflere yer vermek istedim. Yepyeni bir bölümde birbirinden güzel tarifle biz yine buradayız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.